Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ipek çiçeği nasıl budanır, nasıl çoğaltabiliriz filizlerinden, çeliklerinden, bununla ilgili olacak. Ve gördüğünüz gibi Ağustos ayında çiçeklenmesi biraz azalmış ipek çiçeğimize nasıl bolca çiçek açtırabiliriz, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi budamamıza başlayalım. Şöyle öncelikle evde bulunan ipek çiçeklerimi sizlere göstereyim. Evet, bunları ben çiçek pazarından 5 tane fide olarak almıştım. Ve birbirlerine eklemeler yapmıştım arkadaşlar. Çeliklerinden çoğaltma yapmıştım. Gördüğünüz gibi buraya birer dal ekleme yaptığım ipek çiçekleri şöyle şu şekilde göstereyim. Bu buna ait bir dal. Bir dal hemen hemen 2,5-3 ayda bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Evet, şöyle de göstereyim. Buraya da beyaz eklemesi yapmıştık. Gördüğünüz gibi şu an çiçekleri olmadığı için renkler tam olarak belli değil. Şurada da kırmızı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birer daldan bayağı bir çoğaltma yapmıştık ve saksılarımız gayet dolu oldu. Ama büyük ihtimalle kökleri çok sıkıştığı için ve güzel bir budamaya ihtiyacı olduğu için çiçeklenmesi biraz durdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bayağı bir bakım istiyor şu anda. Bunlara güzel bir bakım yapacağız. Ondan önce ben size hemen hemen 1-1,5 ay önce çoğalttım ipek çiçeğimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu detaylı bir video yaptım. Birkaç gün sonra bunu da paylaşacağım. Gördüğünüz gibi sıvı deterjan kutusundan harika bir ipek çiçeği çoğaltması yaptım. Gayet şimdi şu an sabah saatleri olduğu için çiçekleri pek açık değil ama güneş geldikten sonra gayet güzel çiçekli olacaktır. Şimdi ipek çiçeğimizi budamaya başlayalım. Nasıl budayabiliriz? Şöyle bir tanesini çekiyorum. Evet, şöyle şu an kırmızı renkten biraz alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları biz budadıkça alttan bolca filiz verecektir ve gayet güzel çoğalacaktır. Yeni filizler verdiği için de güzel bir şekilde çiçeklenmesi fazla olacaktır. Şimdi bu Ağustos ayında çoğu çiçeğe bir işlem yapamıyoruz arkadaşlar sıcaktan dolayı. Ama ipek çiçeği biraz böyle arsız ve şey bir bitki olduğu için gayet güzel çoğaltmasını, kök gevşetmesini, her şeyini yapabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi biraz kırmızıdan aldım ben. Her renkten biraz alacağım ve hazırladığım dikdörtgen saksılarıma ekeceğim. Şöyle. Şimdi biraz da şuradan turuncudan almak istiyorum. Ben size birkaç tanesini göstereceğim. Ondan sonra tamamen budama yapacağım arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye size her renkten birkaç tane alımını göstereceğim. Dediğim gibi gayet güzel bir budama yapacağım.
Bolca filiz verip güzel bir şekilde hem çiçeklenecektir hem de çoğalacaktır. Şöyle budamasını göstereyim. Evet. Şimdi şurada pembeden de biraz almak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir pembe dalından bayağı bir çoğaldı arkadaşlar. Bu ortalama 2 ayda bu hale geldi. Şöyle gördüğünüz gibi bu bir kök. Şundan da biraz alalım. Aslında bu kökleri ayırsak daha güzel büyüyecektir. Evet, ipek çiçeğimizi budadıkça alttan bolca filiz verecektir. Aslında bunların güzel bir kök değişimini yapıp tek çiçeğe indirirsek daha güzel olacaktır. Bu saksıda hemen hemen 6-7 kök var arkadaşlar. Birer ikişer dal ekleme yapmıştık, çoğaltma yapmıştık. Diğer videomuzda görmüşsünüzdür. Evet. Şimdi şöyle biraz da beyazdan almak istiyorum. Ve bunların nasıl ekeceğiz onu da göstereceğim. Aslında bir günde bunların kökünü çıkartıp tekrar bir bakım yapıp toprağını havalandırıp tekrar ekebiliriz. Bayağı bir iyi gelecektir ipek çiçeğimize. Gördüğünüz gibi bayağı bolca filiz veriyor. Ben üstten budadıkça o bayağı bir veriyor arkadaşlar. Birkaç tane bardağı çoğaltma yaptım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı dallar vermiş. Kestikçe çoğalan bir bitki. Siz de evinizde ipek çiçeğiniz varsa nasıl çoğaltabilirim diye düşünüyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, biraz da bunu. Şimdi bu ortadaki koyu sarı arkadaşlar. Bundan da birkaç tane almak istiyorum. Şöyle güzelce. Evet, bu kadar bir budama yaptım. Güzel geliştiği için hemen hemen bunun gibi bir 5-6 budama daha yapabiliriz. Çoğaltma yapabiliriz. Şu an göstermek için bu kadar yeterli. Şöyle gördüğünüz gibi rengarenk güzel bir ayarlama yaptık. Şimdi size bunun ekimini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle alt yapraklarını şöyle çekelim ve şu şekilde ekiyoruz. Çok sık ekmeyeceğim çünkü demin gösterdiğim gibi bir kök bayağı bir büyüyebiliyor. O yüzden aşırı sık ekmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane yanına böyle turuncu renginde eklemek istiyorum. Bir sarı, bir turuncu, bir tane pembe, böyle rengarenk güzel olacaktır. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Bunlar ortalama bir haftada kökleniyor arkadaşlar. Şöyle bir tane beyaz da ekleyelim.
Çok güzel olacaktır. Hem saksıdaki ipek çiçeklerimizin gelişimi güzel olacaktır. Budandığı için yeni taze filizler verecektir ve güzel çiçekler açacaktır. Hem de çoğaltmamızı yapabiliriz. Evet, gelen arkadaşlarıma bayağı çeliklerinden verdim. Onlar da anneme götürdüm. Herkese verdim arkadaşlar. Dediğim gibi kestikçe çoğalıyor ve güzel bir şekilde alttan bolca filiz veriyor. Bolca filiz verdiği için de bolca çiçek açıyor. Evet, şu renkten de bir tane koyalım. Bu da böyle pembeli ve beyazlı bir karışım. Ortalama bir haftada kökleniyor ve bir ayda da demin gösterdiğim saksı gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle çekelim. Araya bir tane daha şundan ekleyelim. Şöyle rengarenk gayet güzel olacaktır. Çok çabuk kökleniyor ve gayet güzel büyüyor. Nazsız, gayet güzel bir bitki arkadaşlar. Evin sıcağına dayanabiliyor. Bizim burası yazın çok sıcak oluyor. Sıcaklarda insanı yormayan, yıpratmayan bir bitki. O yüzden ipek çiçeği çok güzel bizim evde yetişiyor. Şöyle şuraya da bir tane şöyle ekelim. Evet, gördüğünüz gibi rengarenk güzel bir kombinasyon oldu. Bunlar da biraz büyüyünce, açınca çok güzel olacaktır. Gayet güzel olacaktır. Şimdi şu tarafına da ekelim. Şöyle. Şöyle kırmızı da ekleyelim. Bir tane sarı, bir tane kırmızı, pembe, pembeli beyaz, turuncu, normal beyaz gayet güzel olacaktır. Bunların gelişimine bakacağız arkadaşlar. Siz de ipek çiçeğiniz varsa bu şekilde çoğaltmalar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim şu an kestiğim ve budadığım bayağı bir 5-6 saksıyı dolduracak şekilde. Birkaç tane de bardağı çoğaltacağım. Almak isteyen arkadaşlar olabilir. Yani şöyle güzel güzel ekme işlemlerimizi yapalım. Haftada bir kere denedim arkadaşlar ben ipek çiçeği. Bakalım hangi haftalarda, hangi aylarda daha iyi tutuyor diye. Ortalama 4 günde 5 günde köklendiler. Yaz sıcaklarında daha çabuk köklendiğini fark ettim. Siz de bu şekilde yazın pek başka çiçekleri çoğaltma falan yapamıyoruz ama ipek çiçeğini deneyebilirsiniz. Ya da böyle bir arkadaşınıza falan gittiğinizde birkaç dal alıp kendi evinizde çoğaltabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Bakımı çok kolay. Çok güzel büyüyen bir çiçek türü.
Evet, şöyle bu saksıya ekme işlemimiz bitti. Şimdi şunu bir göstereyim. Nasıl olduğuna bir bakalım. Renkleri bunlar. Dediğim gibi saksıyı şöyle şöyle dolduracaktır. Hatta aralardan birer tane çıkarma da yapabiliriz. Şu an burada köklensinler. Sık olan ve aynı renkler yan yana olanları tekrar çıkarma yapacağız ilerleyen günlerde. Şimdi bunu da hızlıca ekelim. Ondan sonra zaten toprağım ıslak. Biraz da can suyu verip bunu direkt gölgeye falan kaldırmıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yerde kökleniyor. Normalde yeni ektiğimiz bitkileri biraz gölgede dinlendiriyoruz kökleri tutsun diye. Buna gerek yok. Güneşte de normal ışık alan bir yerde de köklendi. Güneşte daha çabuk köklendiğini fark ettim yalnız. Şöyle bir tane de beyaz şuraya ekelim. Dediğim gibi gayet güzel büyüyen bir çiçek. Şöyle bir tane kırmızı da buraya ekleyelim. Hatta şurada kırmızı varmış. Şuraya ekleyelim. Bunlara sonra birbirinden çıkarıp eklemeler yapabiliriz. Renkleri açınca daha güzel olacaktır aranjmanımız. Orada da bakarız. Aynı renkler bir araya geldiyse tekrar çıkartabiliriz. Dediğim gibi bunu çıkarıp koymada hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Tutuyor yani. Çıkarınca tekrar kurur mu, şey yapar mı, tutmaz mı diye düşünmemize hiç gerek yok. Evet, şöyle bir tane de sarı koyalım buraya. Evet, güzelce ekme işlemimizi yapalım. Yani çiçeklerimizi sadece ilkbahar bakımı değil, yaz bakımı da yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü yazın da çiçeklerimiz hırpalanıyor. Sıcaklarda yaprak kurutanlar oluyor, çiçek dökenler oluyor. Onlara güzel bir temizleme, budama yapabiliriz. Yani sürekli bitkilerimizle ilgilenmemiz lazım. Güzel bir şekilde büyümesi için. Ben güllerimi buduyorum. Sarardıkça, kötüleştikçe temizlemesini yapıyorum. Karanfillerimin çiçeklerini güzelce temizliyorum. Sararan yaprakları oluyor. Onları temizliyorum arkadaşlar. Yani sürekli bitkilerimle ilgileniyorum. Gazanyalarım var. Dediğim gibi çiçek çeşidi bayağı çok olunca yani her gün başka bir şeyle uğraşıyorum diyebilirim. Şunlar da köklensin sonra. Köklendikten sonra isteyen arkadaşlarım olursa onlara vereceğim arkadaşlar. Şu an köklendirelim. Çünkü bunları kestik ve ziyan olmasın. Birbirine eklemeler de yapabiliriz. Atıyorum bunda sarı çoktur, diğerinde azdır. Ona sarı da ekleriz buradan. Güzel bir şekilde ayarlamalarımızı yaparız.
Evet, ipek çiçeği hakkında bir günde kök değiştirmesini yapacağız arkadaşlar. Bu saksılar gelişimleri durdu. Biraz bakım istiyorlar. Güzel bir kök değiştirmesi yapıp toprağını gevşetip tekrar ekeceğim ben. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Evet, şöyle bir göstereyim yaptığımı. Biraz da can suyu verelim. Ondan sonra da yerlerine kaldıralım ve büyümeye bırakalım. Evet, ipek çiçeğimizin budamasını gösterdik. Güzelce ekimini gösterdik. Çoğaltmasını da gösterdik. Şimdi birkaç gün sonra da normal ipek çiçeği saksılarımın da dediğim gibi 5-6 kökler var. Onları 2'ye 3'e indirip aralarına tekrar bunlardan köklenmişlerden yine aranjman yapabiliriz. Ama kökler çok sıkıştığı için büyük ihtimalle toprakta gidecek yerleri kalmadı. Onlara güzel bir bakım yapacağız. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.